Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Demirdöküm Kalisto kombimizin petekler ısınıyor ama musluk suyu sıcak akmıyor. Bunun için NTC sensörünü değiştireceğiz. NTC sensörümüzü 40 TL'ye aldık. Bu şekilde. Öncelikle sökmeye başlamadan önce ön bölümü ve paneli doğalgazımızı ve musluklarımızı alttaki su girişlerini kapatıp peteğin içindeki suyu da boşaltıyoruz. Onu öncelikle belirteyim. Şimdi sökmeye başlayalım. Öncelikle kombimizin altta iki tane vidası var. Ön kapağı çıkarmak için bunları söküyoruz. Normal bir tornavida ile sökebilirsiniz. Ön kapağı üstteki geçme yerlerinden boşandırıp alıyoruz. Bu ön bölümü kombiyi kapalı konuma getirdim. Alttaki kombiye su giriş ve çıkışlarını kapattım. İçindeki suyu da peteklerdekini boşalttım. Göstereyim. Daha önce de değiştirmiştim ben. Şuradaki parça. Tornavidanın ucundaki parça. Ucunda bir tane soket var. O soketi çıkartıyoruz. Ondan sonra sensörümüzü yerinden çıkaracağız. Çıkarırken de bize 12-13 anahtar lazım. Soketi önce sokette tırnak olduğu için aşağı doğru alt bölümünü bastırdığımızda şurayı yani zaten kablo boşanıyor. Önce onu alalım. Soketimiz şu şekilde. Onu aldık. Onu kenara şöyle çekeyim. Burada dursun. Anahtarımızı alıyoruz. El girmiyor. Biraz zorlanıyoruz ama 13 anahtar oluyor. Zaten çok sert değil. Böyle biraz el dar ama yani böyle yarım tur yarım tur çevirdiğimizde sökülür. Zaten biraz gevşettikten sonra da elimizle de çevirebiliriz.
Normalde bu sensörler 25-30 lira civarı. Ama yani elinizden geliyorsa yapabilirsiniz. Tabi dikkatli olun. Tamirciler genelde, yani bu da benim sorduğumda bana 250 lira para istediler. Ben de bir deneyim dedim, yapabilirsek diye. Yoksa mecbur çağıracaktık. Şimdi su damlatıyor. Biraz bunun için alta bir kap koyalım. Eviniz batmamış olur. Şimdi peçete koydum da sağa sola su fazla gelmesin diye. Alttan dediğim gibi vanaları kapatmayı unutmayın. Şimdi elimi sokacağım, görünmeyeceği için mecbur elimle çevireceğim. Şimdi iyice gevşettikten sonra sensörü aldım. Şu suyu boşaltmasın. Söktüğümüz sensörümüz bu şekilde. Bu kireçlenmiş, yani bu yeşillendiği için daha önce de aynısı olmuştu. Temizleyip de takabilirsiniz. Ben daha önce temizleyip taktım. Yine çalışmıştı. Ama elimde var benim. Onu takacağım şimdi yerine. O da şu zaten. Yani dediğim gibi fiyatı çok pahalı bir şey değil. Elinizden geliyorsa yapabilirsiniz. Bu bölüme biraz teflon sararsanız daha iyi olur. Yoksa conta var zaten üzerinde. Şu şekilde, fazla değil. Az bir teflon sarmanız yeterli. Şimdi teflonumuzu sardım. Yerine takacağım. Elimle yerine oturtturdum. Şimdi bunu biraz çevirdikten sonra devamını anahtarla sıkıyoruz. Sadece tek sıkıntı yer dar. Bu yeni aldığım sensörün kafası biraz büyükmüş. 15 anahtar oldu. Şimdi onunla sıkıyorum. Dediğim gibi tek sorunumuz el girmiyor. O biraz insanı uğraştırıyor. Başka bir sıkıntısı yok.
Yeterli. Bu şekilde. Orayı tekrar kurulayım biraz su aktığı için. Sensörümüzün geri kablosunu yerine takıyoruz. Onu da eskinin üzerinde göstereyim. Şu şekilde, yani şuradaki tırnak şu bölüme geliyor. Çıkarırken şu tırnağı ittirdiğimizde, sensörü kendimize çektiğimizde geliyor zaten. Yerine takarken herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Direkt ittirdiğimizde oturuyor bu şekilde. Yapmamız gereken bu kadar. Sormak istediğiniz bir konu olursa yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Destek amaçlı kanalımıza abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.